Şimdi iksirler hazır. Sadece deneme aşamasındayız. Kimseyi denek olarak kullanamadım. Yakup bile istemedi. Niye istemezsin ki? O kadar yardım etmiştim böyle gizemli enteresan yapıları bulmasına. Onu göstereceğim. Şimdi kendim de denemeliyim. Bakalım olacak mı? <laughs> Hadi bakalım. Şimdi onu ağzıma aldım. Şimdi içeceğim galiba. Oğlum tadı değişik mi? Hadi bakalım. Ha, kaşınıyorum. Kaşınıyorum. Hadi bakalım. Ne oluyor? Ne oluyor? İmdat! Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Lan bu niye böyle oldu be? Gidiyorum komşular. Yardım edin. Ah! Oluyor. Oldu. Oldu. Başardım. Başardım.
Bak baba kafa buraya olmaz olmaz. Olmaz. O dediğin olmaz. Ya berber nasıl olsun? Ya bütün köylüler kel kel ya da hepsi şapka takıyor. İmkansız öyle bir şey ya. Berber niye yapalım buraya? Kelin ilacı olsa kendi saçına sürermiş. <laughs> Tamam. Ya ne alaka değil. Hayır, alakasız bir şey söyledim. Neye bakıyorsun lan? Bir şey mi uçtu demin? Ya senin gözlerin bozuk ya. O kadar uzağa göreceksin de sonrasında bir şey uçtuğunu bana söyleyeceksin. He, şuna bak. Bağırıyor ya biri. Allah Allah. Kim bağırıyor ki? Necmi abi sesler duydun mu?
Gidin gidin. Arkeolog bağırıyor. Bir şey oldu kesin. Lan oğlum adamlar ya başına beni aldınız ha.
Ha ben de onu arıyordum. Dur bakayım. Kesin kedi yedi. İnşallah yememiştir arkadaşlar diyeceğim de. Aa kendini düzeltmiş. Vallahi düzeltmiş. Niyazi abi.
Şimdi bu araştırmaları gizemli bir yere saklamalıyım. Eğer bunlar bulursa bütün her şeyi mahvedebilirler.
Niyazi abi.
Kim kim kim? Öyle bir şey yok. Hiçbir şey bulmadım. Araştırmalarda yok.
Yok yok ondan bahsetmiyoruz biz ya. Ne alaka anlamadım ki. Şey hayırlı olsun kendini düzeltmişsin.
He, eyvallah eyvallah da. Gel lan buraya. Oğlum siz niye eksik malzeme getirdiniz? Yükseldim var ya. Ya uzaya gitseydim.
Niyazi abi yapacak bir şey yok ya. Troll maske geldi, biz o önemli bir şey diyeceğiz sana, bak üzerime yürüme.
Gel gel bir tane vuracağım sana.
Tamam vur vur bari vur tamam. Aa eli ağırmış şuna bak. Ya bazı köylülerin eli ne kadar ağır arkadaşlar ya.
Hı, bana bak. Bir dakika bir dakika. Daha demin siz ne dediniz? Niyazi abi troll maske mi dediniz?
Evet troll maske geldi.
Nerede nerede? Çabuk söyle çabuk söyle.
Niyazi abi gel gösterelim. Balon kafa gel gösterelim gel gel. Bak bilgisayar oynamaya gitti ya. Arkadaşlar biz de Niyazi abinin yanına doğru gidecektik. Bulamadık. Kendine iksir yapıyormuş ya. Minecraft oynamadın mı? Gel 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 balon kafa oynamadım diyor bir de ya. Merhabalar merhabalar. Niyazi abi bu bizim önemli biri he.
Tamam, ne yapalım?
Tamam olsun işte abi, ne diyelim yani, söyledik girerken ya.
Tamam evladım git hani izinlisin. Ama komiserim çıkamıyorum ki burada kaldım. Allah Allah evladım gider misin hani izinlisin yavrum hadi. Şunlara bak ya lan akıllanmaz bunlar ha.
Amirim.
Golem yine geldi bu. Lan değişik tipli ne var lan?
Ya amirim. Niyazi abi geldi. O suçluyla görüşecek. Haberiniz olsun yani.
Tamam golem bana dikkat et hiç gözümü tutmadı ha.
Allah Allah. Niyazi abi gel gel gidelim aşağıya doğru.
Bu adam seni niye sevmiyor ya?
Ne bileyim ya Niyazi abi. Durduk yere benimle uğraşıyor ya. Zaten sevmiyorlar. Neden sevmediklerini de anlamadım. Balon kafa sakin ol sakin ol. Halledeceğiz halledeceğiz. Oo vallahi var ya. Baksanıza. Arkadaşlar bakın bakın. Gördünüz mü? Cam arkası görüyor.
Oğlum ben bu camdan bir dakika bir dakika. Camdan nasıl görüyorsun lan? Tek taraflı değil mi bu?
Tek taraflı işte. Nasıl gördüğünü anlamadım.
Ne oldu? Niyazi fare olmak nasılmış?
<laughs> Var ya sana neler yaptığımı bir bilsen. Kopyanı yaptım senin. <laughs> Arada bir dövüyorum. <laughs> Ulan var ya sana neler yapacağım. Bekle bekle. Malzememi alıp geliyorum bekle.
Allah gidiyor. Nereye gidiyor Niyazi abi? Ha, balon kafa gitti. Ne yapacağız? Takip edelim. Dur dur bir dakika. Bir dakika. Birazcık konuşacağım. Hemen şöyle açalım. İnşallah saldırmaz bir anda. Merhaba. Aa, dur.
Öldüreceğim seni.
Balon kafa burada kaldım. Yardım et, yardım et. Kapattın bir de korkuttun beni ha. Kaçardı ya ondan. Arkadaşlar birazcık bekleyelim. Niyazi abi bakalım ne yapacak. Var ya sen bittin he.
Bakalım kim bitecek? <laughs>
Ya sen niye benimle uğraşıyorsun ya?
İyisin ondan. Artık var ya kötü olursan seni bırakırım. <laughs> Balon kafayı dövsene.
Hayır ya, niye döveyim? Allah Allah. Şunun yaptığı şeylere bak. Yapmayacağım. Bakayım kapın kapalı değil mi? Tamam. Memur bey, bundan gözünüzü ayırmayın. Gerçekten çok tehlikeli biri.
Tabii benden kimse kaçamaz. Kaçmaya çalışırsa vururum.
Evet evet evet. Sakın şey yapmayın. Sakin sakin durun. Ben bir bakayım balon kafalar ne yaptı ya. Ya nereye gitti bunlar? Ah, arkamdaymışsın ya balon kafa. Daha demin sen önden gitmedin mi? He. Nen var ya? Yok ya, saklandım diyor. Ne yapıyor acaba? Bakalım bir. Niyazi abi iyi misin?
Halledeceğim halledeceğim, bekleyin. Bekleyin birazcık bekleyin. Nereye koydum ben bunları? Şuraya mı saklarım ya? Bu kitabın arasında şunlar var. Bunları vermeyelim. Bunlar inanılmaz değişik şeyler. Aha buldum. Tamam tamam burada. <laughs>
Ya ne oluyor ya, ne oluyor? Yine var ya. Bak değişik değişik şeyler yapıyorsun Niyazi abi, kendine gel ya. Baksanıza duymuyor bile.
Halledeceğim halledeceğim merak etmeyin.
Ha gidiyor arkadaşlar, bakalım halledebilecek mi? İnşallah yine kendisini fareye çevirmez. Dur bakalım nereye doğru gidiyor. Hızlı hızlı koşuyor bir de ya. Abi sen kaç yaşındasın ya?
Aç burayı aç.
Tamam tamam, açıyorum açıyorum. Açık zaten yani Niyazi abi açtım. Bak dikkatli ol, tamam mı? Açıyorum, kaçmasın. 3, 2, 1 gir. Çabuk gir. Gir içeri. Ha.
Vurma, sakin ol. <laughs> Ne oldu, vuramıyorsun değil mi? Şimdi senle karşılaştık tekrardan he? Tecrübelendim. O fare dünyasında var ya fena şeyler buldum. Sana göstereceğim. Bittin sen. <laughs> Tekrardan gelirim. Niyazi hadi beni engellesene. <laughs> Hadi hadi beni bir kere daha yok etmeye çalış. Bir kere daha yok et bakalım. Sana neler olacak? Bekle sen bak ne olacak göreceksin. Bekle bekle. Bak şimdi.
Arkadaşlar bir şeyler yapıyor ya Niyazi abi. Ne yapıyorsun Niyazi abi ya?
Konuşma
Ana ne oldu? Ha, bilmiyorum ki. Niyazi abi tam olarak anlayamadım. Bir cızırtı falan geldi. Ne oldu Niyazi abi, iyi misin?
Başım dönüyor dur. Bekle birazcık döneyim. Tamam.
Daha demin havada mı yürüdü? Ben öyle mi gördüm arkadaşlar? Balon kafa yanlış mı gördüm yoksa havada mı yürüdü? Bu tehlikeli, öldürelim bence. Yok yok. Niyazi abi. Niyazi abi iyi misin?
Düzelttim düzelttim. Merak etmeyin ama bunlar var ya tehlikeli. Bunlara bulaştınız. Siz ayvayı yediniz. Gelin benim oraya.
Ya biz bulaşmadık ki. Balon kafa yaptık yine bak. Yine balon kafa yaptık, yine benim başım ağrıdı. Polis komiserim Emre Bey.
Oğlum ismimi düzgün söyle.
Ya işte birisi ateş ediyor.
Tamam bizimkiler de onlar, merak etme, ne oldu?
Ya Biz hallettik, yok ettik.
Aferin, iyi yapmışsınız. Masraftan kaçtık, güzel. Hadi kaybol.
Ya bari insan harçlık falan verirdi ama neyse, bir şey demeyeceğiz.
Yavaş geç bakayım.
Ya niye yavaş geçeyim ya?
Sen geç bakayım yavaş.
Tamam tamam, bunların da nöbetleri çabuk değişiyor arkadaşlar. Yarın son gün bak elmaslarınızı ayarlasınlar. Ters maske yoksa patlatacağım burayı. Yok yok patlatma. Niyazi abi geldik. Geldik.
Şimdi hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bunlar mesela diyelim ki sizin dünyaya bağlanamıyor, tamam mı? Kurtuldunuz. Ama bunlar sizin dünyanızı birisini gönderebiliyor. Tamam mı? O yüzden dikkatli olun. Herkese güvenmeyin. Arkamda biri var. Süleyman sen misin lan?
<laughs> Yok yok. Süleyman abi değil ya. Süleyman abi kıyafetlerini aldık da ödünç.
Lan var ya hiç de sevmem Süleyman'ı ya. Lan buralarda mı hala?
Evet seviyordun Niyazi abi.
Artık sevmiyorum kardeşim hani. Bana bak, birisi daha öyle gelirse sakın güvenmeyin, tamam mı?
Tamam tamam. Tamam güvenmeyiz. Arkadaşlar yani artık bizim dünyamıza gelemeyecekler ama başka kişiler olarak gelebileceklermiş. Dikkatli olmamız lazım. Siz bizi arkadaşlar yorumlarda bilgilendirin. Balon Kafa'ya abone olmayı, videosunu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Balon Kafa beni çağırdı daha demin de. Geldim Balon Kafa, geldim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Söyle söyle. Nereye gidiyorsun? Dur dur dur. Dur. Sakin ol ya. Bak köyleri falan uyandıracaksın. Necmi abi uyuyakalmış. Tamam mı? Bak gidiyoruz alıyoruz. Pazarlığı bana bırak. Tamam ya hadi diyor arkadaşlar. Traktör alacağız tarlamızı ekip biçmek için. Bir de zengin topraklarından alacağız. Eğer paramız kalırsa diyecektim. Arkadan biri geliyor. Kim bu? Ya Hüsam'a bakın ya.
Abi bir şey diyeyim be. Bana alsana be, ne olur be abi. Abi hiç arabam olmadı be.
Ya Hüsam nereden duydun be?
Bana al, bana abi ne olur be abi. İçeride var ya bir sürü araç var biliyorum.
Allah Allah. Yine geldi var ya. Yok yok almayacağım almayacağım Faruk abi.
Alacaksın diyor. Lan fakir sende para var mı ki? Sen kendine bile alamazsın.
Alırım alırım.
Al lan hadi hadi, indirim de yapmıyorum. Alsana, ne oldu? Fakirsin işte, alamazsın.
Bak ya. Dur lan alıyorum al. Al. Nerede? En aşağıda. Al. Alamıyorum.
<laughs> Biliyordum fakir olduğunu. İndirim yapayım lan sana. Abi bana da al be, ne olur be. Ağlarım. Dövdün beni. Ha, vuruyor vuruyor. Ah, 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 ah.
Aa kendine vuruyor şuna bak. Allah Allah dur dur ne yaptın balon kafa? Ya benim yüzümden indirimsiz değil. Artistlik yapıyorsun he Faruk abi.
Patron döven mi?
Ya sen de bir dur ya.
Dur dur dövme dövme. Bunlar var ya aç karnına dayak da yiyemez şimdi.
Bekle şimdi bak nasıl senden alıyorum. İndirimsiz alıyorum al. Al ne oldu? Ne oldu? Hani paramız yoktu? Hepsinden alırım al. Gördün mü? He ne oldu ne yapacaksın?
<laughs> Var ya sen var ya bu yüzden fakirsin ha. Hemen gaza gelip alıyorsun. Var ya sizin gibi fakirler bu yüzden fakir. Zenginlerin neden zengin kaldığını zannediyorsun ha? Tutumlu olacaksın. Cimri olacaksın.
Nasıl ya? Ya balon kafa bir şey diyeceğim. Sen kapıdan nasıl geçebiliyorsun la? Aa kapıyı bozmuş. Vallahi kapıyı bozmuş. Çok değerli olabilir arkadaşlar. Bu nasıl kapı ya? Söyleme söyleme boş ver. Ya baksanız arkadaşlar ya.
Lan kapıyı mı bozdu lan bu? Lan parasını alırım hani hayatınız boyunca bana çalışacaksınız.
Ya balon kafa ne yaptın? Allah!
Hüsam'a bak aşağı düştü bir de. Ne oldu balon kafa, neye baktı? Aa bu arada bak ne aldım gördün mü? Bak yeni anaçlar var. Burası değişik ya, bakayım. Gizli geçit falan mı var balon kafa, bakalım bir. Tamam yokmuş yokmuş, kırma kırma boşu boşuna. Bütün elmaslarımızla araba aldım gördün mü? Ya çok sevindi ya. Var ya. Ne oldu? Ne noobsun ya ama niye? İndirimsiz ama bize fakir dedi. Fakir dedi, biz fakir fakir demeseydi. Allah Allah, sanki biz ne yaptık? Biraz da burada dans edeyim. Ya balon kafa gel gel, araçları şey yapacağız ya. Açacağız da. Ne noobsun ya sen? Ne alaka şimdi durduk yere? Durduk yere. Yine benim başım belaya girdi. Yine noob oldum ya. İndirimsiz aldın diyor. Ama ne yapayım, fakir dedi bize. Demeseydi, demeseydi, demeseydi biz de arkadaşlar şey yapmazdık. Öylesine evet şu anda öyleyim. <gasps> Biz verimli toprak almadık balon kafa. Var ya ben senden daha zekiyim. Çünkü aklıma önce geldi. Ağlama. Tamam. Sen zekisin, sen zekisin. Evet. Bir sürü sinek almış arkadaşlar var ya. Polis merkezinden gidip gidip alıyor ya. Biraz ürün topladım. Git onları sat diyor. Tamam satacağım da birazcık elmas ver. Bak o kadar araba falan aldım görüyor musun? 4 araba aldım ya. Hadi ya. Elmas ver be. Ya hiç yok gidiyor arkadaşlar. Vallahi bak yalan söylediğine eminim ben. Üzerinde var ya 500 milyon tane elmas vardır. Nereye sakladı bu? Aha da burada. Oo baya fazla varmış. Tamam. Bunları satalım arkadaşlar. Hemen gidelim. Elmaslarımızı alalım. Sonrasında verimli toprak alacağız. Şimdi öncelikle hangisinden bahsetmiyorduk ya? Nevzi'den bahsetme. Nevzi'den bahsetme. Hadi bakalım. Soğanları niye almadın? Ya alacağım işte, alacağım.
Hoş geldin, hoş geldin. Niye geldin? Bak kardeşimden söz edersen şu an sinirlendim ha.
Ya Fevzi abi ne alaka, ben bahsetmeyeceğim.
He o zaman hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
İyi ne olsun ya. Vallahi uğraşıp duruyoruz.
Bana bak, sakın kardeşimden bahsetme. Satıyorsan sat hadi.
Ama bir şey diyorum. Benim hemen sözümü kesiyorsun. Tamamdır ya, dur al. Al tamam şöyle satalım. 250 oldu. Ha, soğanları da satalım arkadaşlar. Var ya bir şey diyeyim mi? Çok fazla paramız yok yine. Bak abi sen bizi...
Ne sen bize ne diyeceksin bana?
Bir şey demeyeceğim, bir şey demeyeceğim. Neyse neyse arkadaşlar almadığımız ekinler de var, onları da alalım da. Yok bir şey olmadı, sakın bir şey deme adama. Arkadaşlar adama bir şey demesin. Bakalım başka gizli sandık var mı? Yok. Kaç elmas geldi? 300 oldu, 300, gel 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 alacağız, yapacak bir şey yok. Abi şunları da vereyim sana. Balık kafada diyor ki kaç elmas geldi? Elmas vermiyor ki cimri.
Tabii tabii benim kardeşim de cimri ya, o yüzden ayırdık. Hiçbir şeye izin vermiyor. Diyorum ki gel bunu alalım. Yok ya paran gider diyor.
Hı, sen kimsin be?
Değil mi değil mi? Haklısın abi sen ya, haklısın evet. Al havuç, bunları da sat, ver bakayım. Oo varmış güzel. Vay be balon kafa var ya. Ne havuç çıktısı çıktı he.
Oğlum o havuç çıktısı değil be.
Ne?
Kirli çıktı oluyor be. Kirli çıktı oluyor. Sen konuşma ya, hadi sat git ya.
Tamam ya satıyorum al. Ya baksanıza ya. İsimlerini de değiştirmiş. Ya bunlar balon kafa normal havuç olacak. Neyse daha akıllı ya bundan diyor. Ya balon kafa ne diyor? Neredesin? Nereye saklandın?
Satmıyorum lan. Gidin lan hadi hadi git git git.
Git git git. Nereye git hadi.
Ya yine kovulduk ya. Ya ben bunları nasıl satacağım şimdi? Ne yapacağım ben bunları? Tamam tamam, vurma vurma ya. Allah Allah. Geri ver diyor. Al al al, tamam al. Baş belası al. Allah Allah. Ben satacağım diyor, sen satamazsın. E daha demin kendisi verdi sat diye. Onu bile başaramadım diyor. Arkadaşlar Hüsam'a görünmeden hemen şöyle uçalım. Gördü mü? Görmedi, tamam. Hiçbir şekilde görmedi. Devam edelim arkadaşlar. Yavaştan yavaştan. Tamam. Merhabalar Nevzi abi.
Ulan var ya katilsin sen. Katil. Fare katili.
Abi bir şey diyeceğim ya. Durduk yere niye uğraşıyorsun? Sen de buralara...
Abi.
Ya dursana ya, ne yapıyorsun Hüsam?
Abi bir şey diyeceğim ya. Sen Fevzi abiyi sevmiyor muydun? Bu çok salak demedin mi?
Demedim öyle bir şey, demedim.
Ha öyle mi diyorsun? Var ya bir şey diyeyim mi? Bak sen var ya inanılmaz bir sahtekar olmuşsun, sahtekar.
Ya öyle demedim Nevzi abi ya. Ya ben Fevzi abiyle hiç görüşmedim.
Ben soracağım lan, bekle bekle. Hüsam, Hüsam gel bakayım. Geldim abi, söyle söyle. Söyle ne dersen var ya yaparım abi. Burada vurayım abi. Dur oğlum dur. Vurma. Şimdi sen benim kardeşimle bu adamı ilk yan yana gördün mü? Abi, abi var ya bunlar maça gidiyor. Yüzmeye gidiyor. Tarlayı beraber topluyorlar. Var ya bildiğin her türlü takılıyorlar abi. Ha, bunlar var ya yalancı yalancı. Abi yalancı değil ya. Ben bu adamı var ya hiç görmedim hiç. Senin kardeşini hiç sevmiyor bunlar.
Bak bak bak, rüşvet alıyor bir de arkadaşlar.
Anladım anladım, tamam tamam doğruymuş ya. Helal lan Hüsam, hadi görüşürüz.
Ha bunun gözleri de görmüyor galiba ya.
He, ne istemiştiniz?
Ben verimli toprak alacaktım da.
Tamam tamam veririz, çatlama al.
Tamam alacağım zaten yani. Kaç tane alalım? 40 tane mi? <gasps> Ne kadar da pahalıymış ya bu. Vallahi var ya çok pahalıymış. Hüsam da var ya rüşvet aldı ya arkadaşlar. Vallahi var ya. Hüsam'a da soracağız hesabını. Şimdi şu tarlayı bir düzenleyelim. Tarlayı arkadaşlar verimli toprağa çevireceğiz. Tan elmas göz oldu. Evet evet, balon kafa gelip elmas atmasa vallahi her türlü şekilde yalan söyleyecek bir de. Aslında yalan da değil ya arkadaşlar. Biz şeyle konuşuyoruz. Kardeşiyle konuşuyoruz. Ne yapalım? Aa! Dur niye vuruyorsun? Niye kırdın? Hayır anlaştık ya, verimli toprak yapacağım. Verimli toprak yapacağım. Ya öyle desene, öyle dedim zaten. Allah Allah. Ters maske buraları da alalım. Ya buraları alırız da. Burası havuç tarlası olsun. Aa aslında var ya olabilir. Olabilir. Süleyman abiden almalıyız da. Şimdi ben bu tarlayı bir düzelteyim. Şöyle buraya kadar arkadaşlar. Verimli toprağımız olsun. Balon kafa bunları çapala bakayım. Heh aferin aferin. Tamam. Şimdi arkadaşlar bütün çapalarımız boşa gitti. <laughs> Espriye bak. <laughs> Tamam tamam tamam, vurma vurma. Vurma vurma, pis kokuyor ya bu. Yok yok kokmuyor. Sen öyle zannediyorsun. Şimdi arkadaşlar şunu da şöyle bırakalım. Galiba yetmeyecek. Vallahi yetmedi. Balon kafa acil bir konu. Elmas ver. Elmas ver ya, ortak değil miyiz? Hep ben veriyorum. Yan yanan söyleme, havuçları sattın. Gördüm ya. Hadi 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 ya, hadi hadi. Saçları güzel arkadaşım, ortağım benim. Gel. Bekle havuçları satacağım diyor. Arkadaşlar daha satmamış, görüyor musun? Neyse domateslerimizi ekeceğiz de.
Tamam böyle ekilmiyordu. Tamam böyle ekiliyordu. 103 tane domatesimiz var. Şöyle ekelim. Bunlar daha da hızlı büyüyecek ve daha da hızlı bir şekilde para kazanacağız. Tarlanın yarısını verimli toprak yaptık. Şimdi bu traktörleri falan da açacağız arkadaşlar. Ama öncelikle bizim birkaç şey daha yapmamız lazım. Burayı doldurmamız gerekiyor. Tamam bunlar da böyle bakın. Ne kadar güzel oldu. Ver bakayım. Oo, teşekkür ederim sağ ol. 298 tane oldu. Birazcık daha verimli toprak alalım arkadaşlar. Arkadaşlar satın aldık. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Nerede ya bu? Çaldı kesin elmasları diyor. Hiç güveni yok ya. Gerçekten hiçbir şekilde güvenmiyor bana. Bak geldim geldim işte geldim bak. Çaldı falan diyor. Hiç utanmadın değil mi onu derken? O kadar ortağız, arkadaşız. Bir şey demedim diyor. Yanancı işte yanancı. Domates ekelim arkadaşlar. Ya Hüsam niye zıplıyorsun burada?
Abi bunlar bozulmuyor be. Var ya sizi kandırmışlar ha. Kandırmışlar, bu tane böyle olmaz.
Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Bak her şeye bir fikri var zaten. Şöyle bırakalım şunları. Tamam. Domatesleri bırakacağız. Bozuk mu ya bunlar? Yok ya bozuk değil. Büyüyor işte bak. Büyümüş bir tanesi. Bak ilk hasatı aldık. Kırayınla Hüsam bozuktu. Ya sen deliye niye inanıyorsun balon kafa? Ya delinin ipiyle kuyuya inilir mi? İnilmez değil mi? O yüzden inanmamak gerekiyor. Ne kuyusu ya? Kuyu bizde yok. Evet. Allah Allah. Neyse bakalım ne almışız arkadaşlar. Ana! Ya ben bunu bu traktör değil miydi ya? Yeni motor. Neyse yeni motor almış olduk arkadaşlar. Hüsam kırmıştı. Balon kafa onlara benzin lazım. Gel bari benzinliğin önünde açalım. Boşu boşuna bir de taşıyacağız ya o kadar malzemeyi. Arkadaşlar sakin olalım. Şu adamı hemen yok etmeliyiz. Hiçbir şeyde haberimiz yokmuş gibi. Nay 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 nay. Dur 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 dur. Tamam. Tamam öldürdük. Şimdi öncelikle buradaki neymiş bakalım bir. Ne aldım arkadaşlar? Hiçbir bilgim yok ya. Rastgele aldım. Doldur koştum diyor. Ya tamam dolduracağım işte. Dur bekle ilk önce parayla satın alayım de. Mehmet abi 4 tane araç fullleyeceğiz de. Ne kadar?
45 elmas.
Niye ya o kadar?
Zam geldi hadi. Alıyorsan al. Yoksa var ya Süleyman abi söylerim seni kovdururuz ha.
Tamam ya tamam, 42 vereyim, 3 taneyi de sonra.
Yok olmaz, zümrüt yok mu?
Var.
Tamam 15 tane var hadi.
Uf ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Tamam doldur hadi, 2 tane hadi çok.
Tamam ya Allah Allah. Yine var ya. Ya balon kafa durdu, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sinirlendiriyor bizi. Şimdi buna benzin yok. Ya balon kafa bu hala gidiyor. Bozuk mu bozuk? Ya balon kafa yine gidiyor bu. Heh tuttun mu? Tamam. Oh be az kalsın gidecekti diyor. Ya bir şey diyeceğim. Mehmet abi 3 tane araba fırlayacakmışız be.
Olmaz, verdim bir kere, bir dahakini alırsın hadi.
Tamam ya bir dahakine borcum var bize. Vallahi yani yoksa alırız. Gel bakalım sen nereden doluyorsun? He buradan doluyormuş. Bunda kalmadı ya Mehmet abi, bunda kalmadı.
Diğerinde vardır hadi.
Tamam ya tamam. Bakalım. Oo fullenmek üzere. Tamam bunun yanına doğru gidiyoruz. Buradaki benzin de bitti. Bu benzin yeter herhalde. Dur bakalım bir dolduracağız. Tamam balon kafa bunu fullledim. Ha orada var mı? Oradan alabiliriz galiba. Tamam balon kafa al sen bunu bir sür bakalım. Nasıl olacak? Güzel mi? Ekinleri toplayan makine. Bakalım bu neymiş? Aha değişik.
Vallahi değişik bir görüntüsü var. Şöyle şuradan dolduruyoruz. Çalma korna, çalma. Git buradan. Ha doldu. Bunun bir deposu ne kadar küçükmüş ya. Arkadaşlar deposu küçücükmüş. Neyse bir tane daha aracımız var. Bunu da açalım bakalım arkadaşlar bu neymiş. Aha da traktör. İşte bu. İşte bu. İşimize yarayacak bir şey. Hemen bunu da dolduralım. Bütün benzini biz bitirdik resmen. Tamam bu da doldu. Şimdi bunu şuraya takıyoruz. Ya da bir dakika, bunun arkasına takılıyor mu? Aa, takılıyormuş. Tamam balon kafa, al sen bunu sür. Bunları boyatacağız sonra, tamam mı? Hadi gidelim. Arkadaşlar biz tarlaya doğru gidelim. Balon kafa ile birlikte. Çabuk sür be. Çabuk sür be. Ha çok yavaş. Evet traktör olduğu için yavaş. Hadi be kardeşim, seni mi bekleyeceğiz be? Hadi hadi sür sür hadi. Çek sağımı. Gel gel, ne oldu? Aa, trafik magandası. Bak bak saldırdı gidiyor. Gördünüz değil mi komşular? Vallahi arkadaşlar gördünüz. Bunların ehliyetinin alınması lazım ha. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Balon kafaya abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım. Bay bay.